Yani oradan. Bakalım siz neyi yapamıyorsunuz bir. Geçen ağlıyorlardı sınav var diye. Neye çalışıyorlar bu kadar? Eksi yirmi dokuzdan büyük otuzdan küçük tam sayının toplamı kaçtır? Bu soruya. Oğlum bu bu soruda bir yanlışlık olabilir mi? Dur ben bir Discord'a gireyim de bir. Eksi yirmi dokuzdan büyük otuzdan küçük tam sayıların toplamı kaçtır? Eksi bir. Bu eksi yirmi dokuz olduğuna göre eksi bir yok. yirmi dokuz mu? Eksi yirmi dokuzdan büyük, otuzdan küçük. Doğru lan, yirmi dokuzmuş amına koyayım. <clears throat> Doğru. C. Bu C. Ben soruyu anlamadım. Ben so- bir şey oluyor mu sizde de? Ben mesela soruları okurken üşeniyorum mesela. Ben galiba bu yüzden belki de okuyamadım ya. Ben üşeniyorum amına koyayım. Nasıl bir? Nasıl bir ya? Eksi yirmi dokuzdan büyük, otuzdan küçük tam sayıların toplamı kaçtır? yirmi dokuz. bir mi? Bunun şey nerede? Cevap anahtarının ulaşma işi kare... Ya bunu niye okutuyoruz amına koyayım? Şuraya yazın işte ya. Allah Allah. Ver. Ver ver. Üzerine birer tam sayıda yazılı olan altı bile... Ya bak sıkıldım yine. Of. altı bileden kırmızı renkli olan ile atış yapan. Söylesene şunu ya. Vallahi. Oğlum çok üşendim ya. Vallahi üşendim ya. Niye bu kadar zor soru? <laughs> Boş. Eksi altı, eksi iki, üç, eksi...
Eray, bu soruyu çözemezsin ki.
Sen niye Ali gibi geliyorsun bu Discord'da sürekli ya? Üzerine birer tam sayı... Ya kanka bir şey söyleyeceğim bak. Tamam ben bunu ben bunu ezberlerim. Bana bir ay verin, ben iki ay verin. Ben bu matematiğin içinden geçerim de. Ben tam sayıyı yok bir, birer sayıyı ne yapacağım ben? Büşra, Büşra'dan kartlardan rastgele ikisini çevirip bu kartlara yazan tam sayıları çarpması, Erdal'dan ise Büşra'nın çevirmediği kartlardan rastgele ikisini çevirip bu kartlardan yazan tam sayıların toplamı toplaması isteniyor. Buna göre Erdal ile Büşra'nın buldukları sayıların toplamı en az kaçtır? Allah Allah. Allah Allah.
Soruyu anladın mı?
Ya abicim, Büşra bu soruyu çözemiyorsa Erdal'a niye soruluyor?
<chuckles>
Atsana bura. O ne? kırk dokuz ne de? Aa, dur bir gözünü seveyim ya. <clears throat> Bunu geç. Boş soru bu. Kutulardaki toplar üzerine yazan tam sayının toplamının birbirine eşit olabilmesi için bir kutudaki altı top arasında bir top alınıp iki kutunun yapışı. Kanka bura zor zor. Bu yedinci sınıf falan değil amına koyayım bu. altıya geçelim. altı altı daha altı daha iyidir yani.
İlkokulu terk eder.
Oğlum ben ortaokulu yemin ederim arkadaşlarım için sınıfı geçiyordum. Ben kopya çekerek geçiyordum. Bilmiyorum ki.
Sen birinci sınıfta okulu terk ettin.
Ben birinci sınıfta okulu terk ettim böyle. E, oyunca, <laughs> oyuncaklarımı toplayıp okula gitmemiştim. Sonra annem gönderdi bir daha ya. Vallahi. Benim öğretim hayatım bir değişikti yani. Anneme kitap aldırmıştım. Hiç açmamıştım bile yani. Sonra o kitabı başka birine hediye ettim. Öyle ben de duyarlı bir çocuğumdur yani. kırk üç eksi yirmi altmış dokuz eksi yirmi bir işlemi noktalı yerine aşağı hangisi, hangisi gelebilir? Hangisi gelebilir? C mi? Niye C amına koyayım mesela? Bu niye C mesela? Önce parantez Önce parantez yap.
Aa ben söyleyeyim mi?
altmış dokuz. Bu arada Finlandiya'da okullardaki e, matematik sınavlarına hesap makinesiyle giriyorlar. Bence mantıklı bir sistem. kırk sekiz.
Alo.
Emir.
Ha.
Ha.
Kaça kadar okudun sen?
Üniversite.
Şunun sorunun cevabı ne?
Okuyor.
Ben ben.
Hangi sorun?
Bak. Bu kadar zor bir soru değil ya. Ben çözerim de.
C mi? C mi?
Nerede? Chatten baktın değil mi lan?
Bak neden söyleyeyim mi?
Hayır.
kırk
Neden? Bir dakika.
Dağıtıyorsun işte.
üçü?
Neden? Neden?
Evet.
kırk üçü içeri, içeri ikisiyle de şey yapıyorsun, çarpacaksın amına koyayım.
<laughs> Ya bana söyledi neden diye. Emin.
Aradaki eksi eksi çıkaracaksın işte.
Tamam söyle söyle
Tamam sustum.
Ben söyleyeyim mi?
he. Söyle.
<laughs> kırk üçü içeri dağıtacaksın. Önce kırk üç çarpı altmış dokuz.
E be aynı cümleyi kurdu benimle, kopya çekiyor benden bu.
Ya hayır ben söyledim önce. Ağlarım ama.
Tamam söyle söyle ya. Tamam söyle ya.
C.
Allah. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Abicim bu soru nasıl yapılıyor? Bana bunu öğretin. Ben ileride belki çocuğum olduğu zaman bu soruyu bana sorsa ben ne diyeceğim? O an siz yanımda olmayabilirsiniz chat.
Şey mi diyeceğim? Chat'e bakıp söyleyeyim mi diyeceğim ya?
Ben, ben olurum abi.
Söyle. Nasıl yapılıyor bu işlem?
Bak şimdi.
Ya kırk üçü niye parantez içine dağıtıyorum kardeşim?
Em, dışarıdaki sayıyı. <laughs> Ne?
kırk üçü niye parantez içine dağıtıyorum?
Çünkü kural öyle.
Ya ne kuralı
Çarpı param
İşlem kurallar, işlem öncelikleri falan.
ya bu? Ne kuralı bu ya?
Matematikte böyle şeyler var kardeşim benim.
<laughs> Şu an ben anlık...
işlem önceliği.
Sen
<laughs>
Dur.
ilkokulda bırakmış olabilirsin okulu ama böyle şeyler var. İlkokulda sadece toplamı çıkarma gördün ama ondan sonra kural önceliği falan geliyor böyle. İşlem önceliği geliyor.
Dostum Eray çok havalı.
Şu an yemin ederim böyleyim amına koyayım bak. Eh.
Profesör olmuşsun, hoca olmuşsun ama adam olamamışsın. Deveye sormuşlar nereye gayrı diye. Nerem doğru demiş.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun sen evladım?
Onu ben de anlamadım hocam da. Yani eğitim sistemi çok yanlış ilerliyor ya.
Helal olsun.
Böyle ezberci zihniyeti hayır ya. Vallahi hayır billahi hayır ya. Bu çocuklar üniversiteye girmek için Ö S S sınavı efendim. Ondan sonra okulu buldun harç yatır efendim.
Vallahi ya bir dakika Emir. Bu parantez içine niye dağıtıyoruz bu elemanı? Alo.
Kural öyle.
Alo.
He, niye dağıtıyoruz bunu?
Alo. Dur açıklayacağım. Bir saniye. Dur geliyorum Eray, açıklayacağım şimdi sana.
Parantezin yanındaki çarpma ise dağıtılır. Ya hadi oradan ya C. Helal olsun. Devam. yüz yedi çarpı yedi işlemi dağılma özelliği kullanarak yapmak istiyorsak aşağıdaki işlem hangisi kullanılabilir?
Bak, bak dağılma özelliği işte.
doksan yedi çarpı beş doksan. Ne diyor lan bu? A mı? Kanka bende altıncı yedinci sınıf yok ha. yedinci sınıf. İngilizcem iyiydi ama benim. Vallahi iyiydi İngilizcem. Yani konuşma konuşarak konuşarak değildi yani.
<laughs> İngilizce mi yapıyoruz? Oley.
Konuş, konuşamıyorum yine ama lan oğlum mal mısın?
Amına kodumun çocuğu Türkçe bilmiyor, İngilizceye girdi. Oley.
What does mother look like diyor. O da diyor ki bak bu bak shit, bak ee, she is stingy.
What, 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 what? Ne dedin amına?
Olamaz. Mother sen diyor ki ananla neyi beğeniyorsun diyor burada. O da diyor ki ben de
Anan da neyi beğeniyorsun demiyor. Anan nasıl gözüküyor diyor şu an.
like diyor orada.
Look like, ha, like beğenmek demek değil işte her bir yerde. Like benzemek de demek bir yanda.
Ya siktir git kanka yalan söyle.
Farklı anlamları var ya.
She is short and medium height. Ben zaten bunu işaretleyecektim.
Görünüşü nasıl diyor, pardon.
Görsel uygun gelen ifade aşağıdakilerden hangisidir?
Görünüşü nasıl o anlam.
Ee, beard olamaz. Dimple olamaz. Long olabilir bence. Nasıl yanlış ya?
Beard nasıl olamaz? Sakal lan o.
Bir sakal mı demek?
Evet sakal demek.
Evet. Ekmek sandı galiba.
Kelimenin Türkçe karşılığı. Bunu biliyoruz ya, enerjik.
Kesin ekmek sandı amına.
<clears throat> Görsel uygun gelen ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bunu da biliyorum. Ee, long olamaz. Riskli bu da. Teşekkür ederim. Görsel uygun gelen ifade...
Ee, friendly, friendly bu yeah.
Az önceki soruyu sallayıp tutturmadıysa orası çocuğu.
What does your brother look like? Yani benzemek diyor burada. Amına kodum Emir'e. Like'la hayır dakika beğeni.
Tamam görünüşü nasıl diyor. Görünüşü nasıl diyor.
Tamam işte ben de onu diyorum. Böyle.
Tamam orospu ne şey yapıyorsun? İkincisi B.
Oğlum ben biliyorum ha. Görsel uygun gelen hangisidir? Fat olamaz, komik olamaz, clever.
Lazy lan. Çalışmıyor.
Lazy çalış...
Ya tembel işte.
Kri... Lazy tembel demek miydi?
Evet. Hatta Kamplazyo muydu ama? Abi abi.
Quiet. Be quiet. Oradan biliyorum ha onu da. Dilara than her sister.
Helal lan nasıl güzel.
Bu, oluşturalım. Dilara is ee, bu amına koyayım. Zaten başka yokmuş ki. Ee, I am Davut. I am Davut than olamaz. I am more than olamaz. I am Davut more than olur. Ten more olmaz. More than olur. Bu ne alaka amına koyayım? Bu ne alaka ya?
Hı. Yardımcı olmuyoruz hiç değil mi? Biz kendin çözüyorsun.
She has got blue eyes.
Aa diğer İngilizce dahisi de Muratcan Beyler gelmiş bir Discord'a gelsinler de çözsünler soruları lütfen.
Merve is
Merve kim bu?
stingy girl. Beautiful girl. She doesn't like spending money.
Merve mi?
Ee, clever girl diyebilir miyiz buna hocam?
Hi guys.
Hello.
<laughs> Alo.
Ben stingy değil. Ben stingy diyecektim ya. Ben stingy diyecektim ya. Ayşe'nin notları Özge'nin notlarından daha kötüdür.
<laughs> Ne demek stingy?
Ayşe is marks are worse than Özge. Alo.
Alo.
Tamam oğlum bu işte. Ayşe görüşe uygun strong. Sonuçları alalım.
<laughs> Özge mi? Ah be abi.
Severim dokuz tane içinde yüz doksan kullanarak sınavı tamamladınız. O toplam on beş soru on bir doğru dört yanlış. Hakkınızda düşün. Şimdi bu sık ben kaç alırdım şimdi mesela sınavdan? Alo.
Alo.
Kanka üç yanlış mı dört yanlış mı ne bir doğruyu da götürüyor desek.
Hayır hayır o yok, o şeyde yok.
Oğlum öyle bir şey yok. Alo.
Yok mu? O yok mu?
Yok yok. Abi sen yaşlısın ya.
Nasıl altmış beş oğlum ya?
Eskide kaldı onlar. doksanlı yıllarda kaldı.
seksen beş mi alıyorum?
Vallahi oğlum ben yaşlandım ya.
Yo doksan alıyorum. Yo doksan da alamıyorum.
Aa abart amına koyayım doksan oluyor.
doksan beş, doksan, seksen beş.
Bir soru beş puan mı?
dört aldım ya. seksen aldım buradan.
Boş ver geçiyorum.
Sosyal bilgiler testleri. yedinci sınıf.
Aa bak benim iyidir ha sosyal bilgiler.
Benim de iyidir. Aşağıdaki hangisi kitle, ili, kitle iletişim araçlarından faydalanan değildir? Gündemle ilgili bir sahibi olunur. Eğlence zaman geçirilir. Farklı bölgedeki olaylardan haberdar olur. Ekonomiyi rekabeti arttırır.
Aşağıdaki hangisi iletişim beceri arasında gösterilemez? Falan. İnsan. Hı.
Bayağı odaklanıp çözüyor ya.
Karşıdaki kişi bu.
Oğlum o ne? <laughs>
Benim sosyalim iyi oğlum.
Kanka sen senin için A değil mi amına koyayım?
Aşağıdaki ya oğlum. Bak sınavda sınavdayım ha.
Ya Eray bir şey diyeceğim. Bir şey soracağım.
Heh.